Ka Ay dur <laughs> arkadaşlar olmadı. Kanka ne biliyor musun? Ne? Ne? Yok bir şey. Nasıl yok? Nasıl yok bir şey? Kanka işte sen boş ver ye. Kanka meyve yek lan. Yek yek lan. Kanka bu arada ben gideceğim tamam mı yani? Gideceğim. <laughs> Gitme. Kanka mal mısın? Evet. Kanka sen iyice mallaştın yani, neyse de. Şimdi ben bir şey yapayım, muz yiyeceğim. Nom. Bana portakal. Hadi artık oraya çıkak yani, ben doydum. Kanka sen iyice mallaştın ama artık yani yeter. Şu televizyonu kapat. Allah'ım kapanmıyor. Şaka gibi. Hadi gidiyoruz. O kızlar nereye gidiyorsunuz? Yani şeye gidiyoruz ya. Bizim odaya. Teyzengile gideceğiz. Hmm, orada kankangille kal istiyorsan. Üf tam hazırlanıp geliriz biz. Tamam. Ben de geleyim bari size. Çocuklar gelin bakayım. Geldim anne. Geldim anne. Arkadaşlar bu arada arkadan kuş sesi gelebiliyor olabilir. Hadi anne diyet. Tık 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 tık. Ay durun lan, ben de geleyim lan. Beni niye unuttunuz? Hadi gidelim ya. Hadi geldik ya, hızlı olun. Hızlı olun. Hadi. Tamam. Hadi lan. Kanka gel biz gidelim, onları boş ver ya. Tık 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 tık. Kanka ne giyeceksin? Bilmiyorum kanka. Kanka ben bunu giyeyim. Sana giderken. Tamam kanka, ben de bunu giyebilir miyim? Gel kanka. Kanka eşyalarını al yoksa var ya. Kanka iki tane tablet var. Birisi senin yani. Okula götürmüyoruz değil mi yani? Bunu abartma. Şöyle kapatayım. Kanka bu da zaten senin telefonunu almışsın, tamam.
Kanka ben hazırım. Sen çantanı alsana. Bizde kalacaksın ya. Ay doğru lan. O valizim yok. Boş ver, ben sana oradan kıyafet veririm. Tamam hadi biz gidelim. Tık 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 tık. Ha, siz daha inmediniz mi? Üf, tamam indik ya. Tamam biz gidelim kanka gel. Anne ben ne diyeceğim? Bilmiyorum kızım, gel sana ne giydirelim? İyi bir şey giymeyeceğim, sıkıldım. Ee, şu şunu giyer misin? Evet bu tatlı oldu. Tamam sen bunu giy. Oğlum sen ne giyersin? Anne ben de bunu giyeyim. Tamam al bakalım. Tamam siz çok tatlı oldunuz. Şimdi oyuncak alıyorsunuz elinize. Bir tane oyuncak alacaksınız. Şuradan ben size vereyim. Ay ben ıspanak istiyorum. Tamam sen ne istiyorsun? Ben ördek. Ya da ben ıspanak istemiyorum. Ben de bunu istiyorum, ördek. Tamam hadi. Bunu koyalım. Ay. Tamam artık başka bir şey almak yok hadi. Siz e, ablanızla gidersiniz. Sen mi giyeceksin? Bilmiyorum ya, bir bakayım. Um, ne var lan? Ay şunu giymiş de. Allah'ım. Hı, tamam. Ben de şunu giyeyim. Hadi gidelim. Gidelim. Ay dur telefonumu alayım. Ben de alayım. Alo? E, ne zaman geleceksiniz ablacığım? Geliyoruz abla şimdi bekle. Tamam hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Kim o? Ablam arıyor işte. Tamam. Hadi çocuklar siz de gelin. Geldik. Ay. Arkadaşlar. Geldik. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım ablacığım. Ben de geleyim. Ben de geleyim. Gel ablacığım. Hadi gidelim.
Bir şey unutmamışızdır inşallah. Yok yok unutmadık. Tamam hadi gidelim. Ay şimdi gelirler zaten, ben de bir bakayım ne yapıyor. Kocama. Ne yapıyorsun? İyiyim ya, şuraya geçecektim, televizyon izleyeceğim. Tamam hadi bir şey yapalım. Oturayım da gelirler şimdi. Tamam. Ding dong. Sürekli basmayın. Uf tamam ya. Ay. Geldim. Çık çık. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun teyze? İyiyim Sude. Nasılsın? İyiyim ben de iyiyim. Hoş bulduk. Benim şeyim nerede lan kankam? İçeride senin kankan. Boş ver sen anne onu. Üf, tamam kızım. Ay ne yapıyorsun abla? İyiyim valla, sen nasılsın kız? Ben de iyiyim. Hadi içeri geçek. Tamam hadi gel. Çocuklar siz de içeri, e, şey yukarıya hadi. Tamam biz yukarıya çıkalım. Evet biz de gidelim artık. Kankam benim be. Ne yapıyorsun lan? İyiyim lan, maç izliyordum. Arkadaşlar şunu maç izleyin. Oo bro. Vah. Gelle. Gol lan. Gol gol gol. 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 Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, bu ne ya? Vallahi bu ne ya? Neyse ya. Gol. Tamam sakin olun birazcık ya. Neyse biz de oturak gel kız. Oturak. Ay dur birisi arıyor. Efendim anne. Arkadaşlar pardon. Allah'ım. Efendim anne. Tamam anne. Kapat bay bay. Ne oldu ne diyor? Ne yapıyorsun ne diyorsun öyle? Ha tamam. Hadi biz de gidelim artık. Geldik hadi bakalım. Geldik. Evet. Siz ne yapacaksınız hem burada? Ben babamın yanına gidecektim. Siz beni bırakmadınız maç izlemeye. Maçı kaçıracağım ya. Tamam hadi sen in. Tamam ben gidiyorum.
Sen de bizimle takıl bari. Tabletini getirdin mi? Yok, ben oyuncağımı getirdim. Ay ne kadar tatlıymış. Şalol. Şago. Kanka da şey bırakalım çantalarımızı. Ne yapalım? Bilmiyorum kanka, ne yapak? Aa, ben de bilmiyorum kanka. Şimdi hmm, şey yapsak. Ne yapsak? Kanka biz bence markete alışverişe gidelim mi? Kanka yok ya. Şu an pek gidesim yok yani. Okey. Muah. Kanka manzara. Boş ver. Abi iyi misiniz? İyiyiz çocuğum, sen uyu yat. Hatta uyuma. Of bu ne bu ne dedi ya? Sen bir git sandık. Kanka ne gülüyorsun? Balkondan bağırak mı? İnsanlar baksın insana bağırak. Olur hadi gel. Mustafa! Ne oluyor lan? <laughs> Kaçamadık. Abi ne yapıyorsunuz siz, iyi misiniz ya? İyiyiz iyiyiz, boş ver sen. Kanka var ya. Şimdi nereye gidelim biliyor musun? Nereye? Hiçbir yere. <laughs> Kanka boş ver sen orayı da. Şimdi kanka şey yapsak. Ne yapsak? Bu <laughs> kanka bir sus artık. Kanka tamam ya, sustum ya. Üf, hep sinirleniyor. Kanka mal mısın? Evet. Şüpheli. Kendin mal olduğunu belli etti zaten. Kanka biz ne yapak biliyor musun? Ne yapak? Kanka acaba ne yapak? Ya şurada oturak lan. Kanka biliyor musun? Arkadaşlar dedikodu ederler. E, o da uyur burada. Piş, piş. Üf bir gidemedim düğme. Lan buradaymış lan düğme. Neyse ineyim ben de bari. Lan asansörde kalacağım diye korktum lan, neyse. Aa şeker var. Yiyeceğim. Teyze teyze. Efendim. Bunu yiyebilir miyim? Ye hadi. Teşekkürler.
Oğlum bak. Bu kaçıncı için oluyor acaba? on. Ne? Evet, gördüğün gibi böyle izin veriyorsun ama o günde on tane yiyor. Ama yeme bak, dişlerin çürür. Hiç şey olamaz yani. Üf tamam ya. Babam aç. Nerede? Gol yaptık, gol gol. Ne? Oha! Evet oğlum. Oha! Ay durun arkadaşlar, yanlış yaptım. Hı. Gol! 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 Ya Allah'ım ya Rabbim, bize burada bir rahatlık yok ya. Vallahi cidden. Ee, ne oluyor acaba bize? Üf, neyse ya artık yani. Ne yapalım? Bilmiyorum ya. Bir çocuklara gidelim işte biz de. Bakalım ne yapıyorlar. Ya da biz bahçeye çıkak lan. Bence de bahçeye çıkak en iyisi. Aa, burada zaten oturacak yeri varmış. Biz burada sohbet edelim. Oğlum o nasıl bir goldü lan, çok iyiydi. Evet lan cidden. Ben bu kızlara bakayım ne yapıyorlar. Tık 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 tık. Bakayım bir çocuklara. Ana. Ceren kızım. Hmm, efendim baba. Lan sen ablan yatağında mı uyudun? Evet uykum var. Gel buraya. Kızlar niye hiç buna bakmıyorsunuz? Yatmış ya sizin yatağınızda. Yatsın boş ver. Aa, enişte ya. Yani yat, yani yatsın baba, ne olacak? Of tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Part beşi gelecek. Bu part dört. Hadi bay bay.